Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinde faaliyet gösteren Çamlıhemşin Kayaklı Koşu ve Biatlon takımı, olimpiyatlara Rize'nin doğa harikası olan Ayder Yaylası'nda hazırlanıyor.
Yani ortasından geçerseniz iyi olur.
Sporcularının büyük çoğunluğunun Çamlıhemşinli gençlerden ve çocuklardan oluşan Çamlıhemşin Kayaklı Koşu ve Biatlon takımı dört yılda ilçeye üç yüz elli yedi madalya getirerek büyük bir başarıya imza attı. Çamlıhemşin Kayaklı Koşu ve Biatlon takımı sporcuları yeni hedefleri için çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Çamlıhemşin Kayaklı Koşu ve Biatlon Kulübü antrenörlerinden Bekir Şenkaya, çalışmaları takip eden basın mensuplarına yapılan çalışmalar ve hedefleriyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Çalışmalarımız güzel gidiyor. Şu an altmış, altmış sporcumuz var. Bunun A takımı, B takımı, C takımı diye geçiyor. O, Olimpiyat Hazırlık Merkezi'nde sekiz sporcumuz var. dört kayaklı koşu branşında, dört biatlon branşında ve şu an Şubat ayında yapılacak olan Gürcistan Bakuri kentinde iki tane sporcumuz yarışacak. Zaten Türkiye genel Türkiye genelinde dört sporcu gidiyor ve ikisi Rize'den katılıyor. Hepsi yani yüzde doksanı Çamlıhemşin ilçesinde, sadece yüzde on kısmı Niğde'de kendi sporcularımızdı onlar ve çocuklarımızı antrenmanda olsun genel anlamda çekiyorlar, deneyim sahibi ediyorlar ve özgüvenlerini geliştiriyorlar. Bir tane sporcumuz Havva Nur Eskigan, yani şu an Norveç'e gitti. Yani Norveç'te kalıyor, kampı orada yapıyor ve şu an Türkiye'nin en iyi sporcusu ve Çamlıhemşin'den çıkmış bir sporcumuz. Ve onu görenler, alttaki çocuklar da onu örnek alarak biz daha iyisini yapacağız. O da buradan çıktı. Biz neden olmasın, biz niye çıkmayalım diye ve altyapıdan gelen çocuklarımız da ona göre daha iyi çalışıyorlar.